Dark Light kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre.
Bence.
Ben de Dilara. Bu da Doruk.
En son burada kalmıştık değil mi?
Evet. yedinci bölüm herhalde.
Evet aşkım.
Ah.
Hı hı.
Every day. Hey! Oğlum adamlar hala peşimizde lan. Ben kaçtık sanıyorum.
Ne?
Ulan suya düştüm.
Sen niye nasıl atlayamadın?
O kadar korkmuşum ki suya düştüm, düşün.
Oo, tamam en baştan başlayacağız yoksa o...
Şey, o bizim şeyden.
Siz bu çocuk...
Emre.
Ya Emre.
Oğlum ne yapayım ya?
Ya video şeyi kapat.
Ya.
D'ye de bas.
Aha.
Oğlum.
Bizim kesiciler.
Niye kapıyı kapatmadın sen?
Unuttum ya.
Ne yapıyorsun Emre?
Kapıyı kapat, tamam mı?
Kapatana kadar adamlar ya dur Doruk.
Tamam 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 tamam.
Ya tamam dur.
Şu alttan gir. Abi girsene.
Oğlum ben girene kadar adamlar bacağımı kesti. Ya yine başlıyoruz ya. Ya yine mi kaçamayacağız ya?
Selam saç var. Saç var saç var bu.
Ya en baş...
Ulan ben burada sıkıştım lan. Dur sen geldin sıkıştık lan.
Nasıl?
Abla.
Lan nasıl olur?
Dur yapma.
Emre?
Kapı açılmadı.
Aa, oo,
Aç.
Heh.
Şimdi biz açalım.
oo, aa.
Tamam dur biz aşkım.
Evet.
Al işte ya. Ya ben kapatana kadar adamlar geliyor ya. Bu deli de kapıyı kırdı kıracak zaten.
Ya iki dakika şeyden çıktın niye uğraşıyorsun?
Ne haber kızlar? Of. Sen ne diyorsun? Ben adamlardan kaçmaya çalışayım.
<laughs> Oo.
Duman.
Aa, aa.
So. Bu adamlarda kapı açma özelliği var. Kapıyı kırarak açıyorlar arkadaşlar. Deli bunlar, deli.
Ulan havalandırmaya falan gitmeyecek miyim? Heh. Kaçtık.
Dur elini ver bakalım.
Dur aman aman diyeyim bak yine suyun içine düşme dur.
Ya Doruk.
Doruk bir durur musun aşkım, bir durur musun?
Oo.
Ya hayır. Dur iki dakika.
Geberttiniz lan lan.
Dur aşkım bir dur dur. Ay ay düştü. Dur dur bir tane peçete getir bana. Git bir tane peçete getir hadi git. Doruk!
Olmuş yer benim.
Doruk dur Doruk.
Orada oturacağınıza burada oturun be.
As.
Abi Emre! Emre!
Aman diyeyim yine suya düşmeyeyim.
Emre atladı.
Önümdeymiş.
Eee?
Za.
Değil mi Doruk'um?
Za X D.
Oradan gelecek. Dedim.
Hani oğlum adam adam yok lan burada.
Kapı açılıyor.
Ya yine mi siz ya? Ben sizden kaçamayacak mıyım ya?
Havalandırma gibi bir şey var mı?
Öldüm.
Lan bu ne kadar
Kaydet bari, kaydet kaydet. Dur da kaydet.
kaydoldu zaten. Hii! Oha!
Neremize sapladın lan bıçağı?
Şuraya.
Ha ben başka bir yer anladım.
Ama şurada kaydetmişti, oh be. Daha gitmeyeceğiz oraya.
Öyle
Baba.
Aşkım terlemişsin. Dur bir tane peçete al sil.
<laughs> Saça bak.
<laughs> Dur şöyle kafa.
Ya buradan kaçmak için bir yer olması lazım ve orayı bulamıyorum.
Aa, aa saçım. Aa saçım. Dur. Aa saçım Emre.
Çilek ablanın saçında bak.
Emre bu videoyu sakın kaydet.
Ama.
Ya yine öldüm, yine öldüm ya.
Dur dur saçını yapayım.
Dur o, o benim saçım yapıyor.
Ya sen de susar mısın Doruk? Susar mısın abi?
Git al dur. Tamam. Kaç.
Peki vallahi.
Oğlum bunlar lan!
Sıçtın ya.
Dur.
Al işte abi.
Dur git suyunu iç.
Adamlar daya vurdu daya vurdu daya.
Dur git suyunu iç.
Hele Doruk sen gitsene. <laughs> Oğlum oynamıyor ki.
Emre hocam.
Sonra sıçtın ağzına masum.
Emre elimi ayağımı sürüyor Emre.
E, ne yaparsın?
Ne yapalım lan?
Anne! Anne! Çabuk gelin.
Doruk yapma lan da. Isırıyor be.
Bana bak bana, gidiyorum.
Allah Allah.
Şimdi aşağıda iğneci çağırıp geliyorum. Hadi.
Lan ne zaman gördünüz?
Gidiyorum. Yapacağım mı? Ha, bir daha yaptım onu hemen aşağı inip koyarım.
Gel. Gel lan.
Nereden geldi bu adamlar ya?
Abi nereden gidiliyor ya?
Adamların nereden geldiğini bir görebilsem var ya. Çok güzel olacak da. Adamların nereden geldiğini göremiyorum.
Öndeki şey kapıdan. Ar arkandaki kapıdan geliyorlar. Atla.
Atlayamıyorum, ölüyorum.
Şarjım koyayım.
Ha şarja koyuyor. Bir dakika. Bak kitle, hala kitle.
Bir kere ne ses var önce.
Gel Cem gel.
Gelsin.
E kimse gelmiyor bak. Ya atlama yeri olması lazım buralarda yerlere. Adamlar bizi fena dövüyor yoksa. Bıçağı sokuyorlar.
Merhaba arkadaşlar. İki ayda hoş geldiniz.
Atlayamıyorum, yok. Adamlardan kaçmanın bir yolu olması lazım da.
Cem bak. Cem. Cem döneyim mi? Arkanı döneyim mi?
Buldum yolu. Sadece bir yer var. Sadece bir yer. Ve oranın yolunu ben bilmiyorum.
Aha bu, buldum yolu. Ama çok zor ya.
Nereymiş?
Ya bulamadım daha doğrusu. Tam. Bir havalandırma gördüm.
Ha.
Galiba. Adamların geldiği yerde havalandırma var. Ne haber? Ha, havalandırma da açık değil. Çok zor bir bölüm ya.
Dur yapma. Hayır. Ya doğru. Ya doğru. Anne! Anne! Canavar!
Geçemiyorum arkadaşlar ya.
Aha geçtim.
Nasıl?
Sanırım. Kaldılar sanırım diyeceğim. Kalmamışlar vallahi. Sizden nasıl kaçabilirim? Lütfen anlatın bana.
Oo ne geçirdi.
Açılma yeri de yok. Burada kilitli zaten. Bura kilitli mi? Ah. Her yer kilitli.
Nasıl çıkacağız ki acaba?
Saklanma yeri de yok. Allah Allah.
Şu şurada kapı değil mi? Aa. Çık bakayım oradan. Saklan saklan oraya saklan.
Görüyorlar oğlum bak.
Kapıyı aç.
Who's down there?
Aa.
You're not one of them, are you?
Aa kapandı az önce orası. Hemen koşup oraya geleceğiz Emre.
Herhalde de. Burada kaçış yolu yok. Adamlar kesti ya.
Şu, şu demirler.
Çıkamıyoruz arkadaşlar. Bir yer var. Ama biz orayı bilmiyoruz.
Aynen.
Belli ki sadece bir yer var ve saklı bir yer.
Demek ki biraz zor bulacağız biz orayı. Videosuna bakalım bir.
Gör lan.
Who's down there? You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live.
Ne haber? Lan şurada bir kapı var.
Nerede? Açılıyor mu? Aha geçtik lan.
You're the right choice here, buddy.
Hmm. Hmm. Çıkar çıkmaz ne yumruk yedik ha.
Guy, aren't you?
Hmm.
Ben tam tableti elime aldım.
Witness or whatever you must be.
Düşündüğüm şey olmasın. Hayır, düşündüğüm şey değil değil mi?
Buddy, do you need lunch?
Hayır.
Öldürme.
A little common
Hayır, çükümüzü kesecek. Hayır. Evet.
Younger than you look.
Evet oraya.
Card.
Çükümüzü kesecek.
Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
Time mı?
Çüküne elveda de.
Oğlum kaçtığımıza dua etsen.
Sen oradan nasıl çıktın?
Ya oğlum bir şeye, bir şeye girdim.
You know, I love the mountain air up here at night.
Aa.
You, you want to head out?
Exit de buradan.
Take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here.
Koş hadi git diyor.
Ama gidemez.
I didn't know hurry. No? All right.
Dalga geçiyor bizle.
Nose to the grindstone, I like that.
Dur ya.
Okay, then, right this
Burayı izleyeceğim.
Abi götünü bokunu yiyeyim, götürme bizi.
Asansörü. Hmm. Öperler bu abi. Ne yapacak lan bu deli bize?
Peter Martin mi?
You weren't putting that town enemies anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stairs. Here we are then. Uh, thanks so much for coming.
İşte geldik.
I will begin your consultation in a moment. It'll just give me a second to wash up and, uh, oh, home movies. And it'll give us a chance to talk.
Biliyorum.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he just a little bit crazy.
Kesecek.
It's understandable why people get scared. There's like to turn to God as anything else. God died with the great spender. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder is the simplest form. But what happens when all money's gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. And maybe you...
Ben...
Paying attention? Don't pass out on me. No, what are you gonna
Parmakları kesiyor.
Hey, better than right. You understand why this works.
Elinin parçalarını yapıştırdı ha.
This thing is gonna sell itself.
İki parmağımız kesiyor.
Yap yap yap.
Kestik lan.
Yatağın altı, yatağın altı. Her neyse, videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bitirelim.
Deli bunlar ya.
Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İki abonemiz olmuş ya.